Bu yıl çok çalıştım. Hiçbir dersten kalmadı. Çalışmadım. Kaldı.
Alo baba. Evet, yine param bitti. O kadar parayı ne yapıyorum ben? Sanki milyon dolar yolluyor ama. Bitiyor işte baba ya.
Ya anne bak şimdi sen bana kızıyorsun ama ben şimdi dışarı çıkıyorum. Döndüğümde saat kaç olursa olsun çalışacağım. Uyudu.
Vay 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 kardeşim benim en sevdiğim arkadaşım ya. Nasılsın kardeşim? E, siktir et neyse. Notlar var mı sende? Onları bir ara alsam ben. Ha?
Sınava son gece çalışmaya çalışıp, son gece de çalışmayıp, diğer sabah uç kutusuna kopya yazmak.
Arkadaşlar sıfır beş üç olan var mı? Ama sınava girecek bir kalem var mı kalem? beş yüz var mı beş yüz? Ya bu cuma günkü sınavın notları kim, kimse de yok mu ya?
Yok be kanka, ben buranın yemeğini sevmiyorum. Yemekhaneye gidelim. Hem bugün güzel yemek varmış. Yo, ucuz olduğundan değil.
Şu Y G S'yi kazan var ya oğlum, üniversite çok basit ya. Üniversiteye kapak attın mı tamam. Sonra hiç ders çalışmıyorsun. Hmm, hiç çalışmıyorsun. Ben üniversitede çalıştığım dersi Y G S'ye hazırlanırken çalışsaydım şu anda ODTÜ'deydim.
Final sadece son konudan değil mi? Vize de dahil.
What?